Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz ama şu an ekranda gördüğünüz gibi tamamen yeni bir Clash of Clans arkadaşlar. Çin serverını sizlerle beraber oynayacağız. Bu arada ilk defa indirip gireceğim çünkü birkaç ayarlaması vardı. Her şeyi Çince'ye çevirmemiz gerekti. Bunun yanında abi şöyle saçma sapan bir uygulama kurup buraya kaydolmamız gerekti. Bunları kaydolduk falan filan. Abi oğlum bunlar ne lan? Tamam arkadaşlar sorry, bir dakika, çık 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 çık. Arkadaşlar buralara hiç girmiyorum. Tamam. Şimdi geldik buraya. O uygulamayı bize mecburen indirttirdi arkadaşlar. Daha sonra buranın tamamını Çince'ye çevirmiş olduk. Daha sonra abicim sırayla aşama aşama gidiyorum. Buraya bir George yazalım. George yazdığımız arkadaşlar Clash of Clans karşımızda. Evet, karşımızda Çin Clash of Clans arkadaşlar. Bu seriye sizle beraber başlıyorum. En son baktım Clash tuber Ahmet arkadaşımız başlamış. Kendine selamlar olsun. Ben de gördüm. Abi dedim biz de başlayalım. Biz de bir oynayalım hele. Nedir ne değildir. Oyunda ne gibi yenilikler var beraber görelim. Sizle beraber de yeni bir seriyle beraber bir yolculuğa başlayalım istedim. Vallahi merak içerisindeyim. Neler karşılıyor bizi bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu an indirme seçeneğini tıkladım. İnsin oyun açılsın, öyle devam. Dostlarım şu an oyun indi. Artık giriş başlayabilir. Tıkladım. Bu arada her şey Çinceymiş arkadaşlar. Şu an seste Ömer arkadaşım var. Ömer de bana yardımcı olacak. Ömer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bak şimdi. <laughs> Ne yazdığını hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi kabul et diyor. Abi yani bir sözleşme önünüze kor, hiçbir şeyi okunmadan kabul edersiniz ya. Abi tamamen her şeyi yazıyor. iki bin yirmi iki yazıyor ama on ikinci ayın biri iki bin yirmi iki bilmem ne. Valla sağdakine tıklıyorum Ömer, doğru mu bilmiyorum ama. Kankim hangisi bu?
İnşallah doğrudur abi.
<laughs> Tıkladım valla. Lan oyundan attı. Abi yüklendi mi diye bakıyorum. Yok, oyun yok. Tekrar bir geliyorum arkadaşlar. Tekrar bir girelim. Yanlış yaptık herhalde, soldakine tıklıyoruz. Aha da arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi o uygulamayı şu an ekranda soruyor. Ama pasif. Şurayı bir aktif ediyoruz. Daha sonra Q Q uygulamasından burayı eşleştir diyor. Aç diyelim, o uygulamayı yönlendiriyor. Saçma sapan uygulama bu uygulama arkadaşlar. Burada geliyoruz, maviye tıklıyoruz. Daha sonra buraya next diyoruz. <laughs> Herhalde next'tir abi, bilmiyorum. Şuradan bir daha next diyoruz. Tamam. İzin veriyor musun? İzin verme abi ya. İzin verme abi. İzin vermiyorum. Hiçbir şeye erişmesin. Tamam. Şu an herhalde hazırız. Vatana millete hayırlı olsun. Çin Clash of Clans'a girmiş bulunmaktayız. Ha, açıldı babacım, açıldı. Evet arkadaşlar oyundayız. Evet, bu arada ekran hala bizimkiyle aynı gibi duruyor. Orman binicileri görüyorum vesaire vesaire. Bu arada logo da tamamen Çince'ye yönelik logo. Gir abi. Lan bir daha attı, bir daha giriyor. Abi girecek misin? Çok merak ettim ne yazıyor. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. Abi hayırlı uğurlu olsun. Artık Çin. Herhalde şef yeniden geldim bilmem ne verirsin. Normal Türkçeden biliyoruz. Buralara geçiyorum. Tamam. Buraları biraz ezbere oynuyorum. Ulan üstte ne diyor acaba? Ömer üstte bir şey diyor lan. Ulan bir klan bilgisi geldi. Allah Allah, bir dakika şuralara bir bakayım.
Evet. Ee, global chat.
Aa. Lan global chat üstte, üstte mi akıyor?
Evet abi, onu kullandıkları zaman eğer o sende var, onu kullanarak herkesin chatinde gözüküyor.
Aa.
Yani ne kadar oyuncu var.
Abi bunların hepsini merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada ilk topumuzu kırıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, Ya bu, bu hatayı yapmayacaktım abi ya. Şu oyunun başlangıcında direkt yeşil elması vermeyecektik arkadaşlar. Acayip sinir oldum, dur. Evet. İlk savunmamızı test etmiş oluyoruz. Burada test ettik. Okey. Geçelim. Savunmayı kurduğumuzdan dolayı test ettirdi. Bir de bizim savaş yapmamızı istiyor. Abi yer Anadolu çocuğu ya. Yer Anadolu çocuğu. Üç köşe. Üç köşe. Al onu. Tamam. Daha sonra belediye al. Geri dönelim. Al abi orayı da. Evet efendim. Çok mükemmel. Çok mükemmel. Bana bunlarla gel. Bir, bin altın, bin de iksir arkadaşlar. Depomuzu tamamen doldurmuş oluyoruz. Lan Ömer ezbere oynayabiliyorum ha. Eksi bir şey, <laughs> artı bir şey var mı burada?
Yok abi, sadece e, bu geçici olarak bunları bitirdikten sonra sağda böyle bir hediye kutusu gibi bir şey var.
Evet. Hmm.
Ona tıkladığın zaman iki tane hediye veriyor sana.
Evet. Hediye mi gelecek?
Aha, aynen.
Abi şu an bekliyorum.
Orada aynen görev var.
Burayı da...
Görevleri yaptıktan sonra
Tamam. Ş- Şurada inşaatçıları çalıştırıyorum ama bu taşları vermem abi. Bu taşları sana yedirmem. Bu arada şu mavi bilet ne lan? Altta bir mavi bilet var. Acaba altın bilet gibi bir şey mi?
abi o mavi bilet şöyle söyleyeyim. Hani e, taş gibi düşün.
Evet.
O, o işi görüyor yani.
Ha, anladım. Tamam arkadaşlar. Yeni yeni Çin'i çözüyoruz arkadaşlar. Şurada yeşil taşları harcamam. Her zaman oyuna başlarken bunu söylüyorum. Tamam. İlk saldırı mı yaptıracak? Oo, bir kışla kurduk. Lan onu da vermem. Onu da vermiyorum abi ya. Gidip on saniye için birer tane yeşil taşımı yemeyin. Bu arada üsttekine abi baksana. Adamların direkt hesabını da... Oğlum bu ne? Ömer.
Efendim abi.
Lan birinin köyünü gördüm üstte. Bu, bir dakika, bu ne lan? Belediye binası mı?
O
Oğlum mavi mavi belediye binası var lan.
abi işte Çin sürümünde belediye binasının skinleri var bu arada.
Belediye binası on üç adam. Lan üst kurmuş. <laughs> Acayip bir şey lan.
Abi çok çok değişik yani skinleri hepsi.
Allah Allah. Oğlum Allah'tan bizim oyuna böyle bir şey gelmemiş. Yani saçma sapan, bana bilmiyorum da saçma geldi arkadaşlar. Yani size nasıl? Şuradan bir sesini alsam mı? Şimdi geriye çıkalım. Biz ana köyümüze odaklanalım abi. Rakibin köylerine çok baktık. Şimdi ordumuzu eğitiyor. Hemen hızlı şekilde barbarlarımızın hepsini eğitiyoruz. Bir taş tamam lan verelim. Burada hızlı ilerleyelim abi. Şimdi onu hiç bekleyemem. İlk savaşımızı yapalım. Goblin haritasına şöyle bir hilal taktiğiyle arkadaşlar hunharca kuleyi alıyorum. Arkadan hiç beklemiyorum. Belediyeyi de direkt barbarlara düşürüyorum. Hızlı bir şekilde burayı alıyoruz arkadaşlar ve çıkıyoruz. Abi budur. Tamamen budur, mantık budur. Her zaman oyuna başlayınca bu ekranı çok seviyorum. Geç abi burayı da. Tamamen her şeyi aldık. Burayı da bitirdik. Tamam. Abi artık ooo isme geldik arkadaşlar. Tabii ki C G Kose Y T yazalım arkadaşlar. Şuradan kabul edelim. Burayı kabul ettik. Hemen abi belediye binamızı ikiye yükselttik. O taşı versem mi diyeceğim, on saniye için hiç vermek istemiyorum. Bunun bitmesi lazım. Hemen bitsin, devam. Bitti arkadaşlar, belediye binamız hayırlı olsun. Abi şu an izin vermiyorum. Çin olduğu için izin vermeyeceğim bunlara. Buraya gelelim. Evet, gümüş bilet mantığı burada da devam ediyor anladığım kadarıyla. Üstte inşaatçılarımızı gösteriyor. Yükselteceğimiz binalar falan filan. Okey. Aha dediği geldi. Aa bir dakika lan, dur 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 dur. Tamam, bir tane engel küreği verdi. Engel küreğini alıyorum. Alabilecek miyiz? Tıkladık. Abi neden ver, verdin mi acaba? Tamam tıkladık. Şurayı veriyor mu? Bunları vermiyor. Ha bunların da görevleri var arkadaşlar. Görevlerle beraber alabileceğiz. Tamam geri çıkalım. Bakalım abi tekrar bir görev daha diyor sanki ama ben mi göremedim? Alta doğru gelinmiyor. Şuralara bakalım. Ha şurada bir tane daha var. Oo güç iksiri. Bir güç iksiri arkadaşlar yeriz. Onu da almış bulunmaktayız. Demek ki buradan günlük olarak bize ödül verecek arkadaşlar. Bunları da alırız. Tamam, buradan bir geri çıkalım. Biz gelişmemize odaklanalım. Ordumuzu eğitmemiz lazım. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Sadece barbarımız açık olduğu için full barbarlarımı eğitiyorum. Büyümüz zaten yok. Klan kalemizi de yakında kurarız. Belki bakarsın Ahmet'in klanına gideriz arkadaşlar. Onu da değerlendireceğim. Onun haricinde şu an abi şöyle uh, player spots, tamam gelen mesajlar var. Bir de şu kupa sıralamasına falan bakmak istiyorum. Gelmişiz arkadaşlar buraya kadar. Bir bakalım abi şöyle random birkaç kişinin köyüne bakalım, merak ettim. Şu an belediye binası on altı. Oo global birinci, dördüncüsü. Global dördüncüsü arkadaşlar, bir ziyaret ediyorum. Arka plan tamam, bizim arka plandan. Hero'ların bir kostümlerine bakalım. Şöyle profiline geleceğim. Hadi. Oğlum adamın bu arada lan hangisi bu kral herhalde? Bu kraliçe mi? Bu kraliçe, bu da şampiyon. Abi adamın koruyucusu bende gözükmüyor lan. Allah Allah. Oğlum bunlar nasıl kostüm lan? Efsane kostümler değil mi? Lan Ömer bu kostümler ne?
Abi kostümler bayağı değişik bu arada.
Abi çok iyi lan. Adamın koruyucusu bende gözükmüyor. Ha belediye binasında skin yok herhalde bunun. Bir dakika diğerlerine bakalım. Bu ne demek acaba? Bir dakika abi. Lan efsane derecede adamlar görüyorum şu an. Klanına birine... Aa. Bir ziyaret edelim. Şunu bir ziyaret etmek istiyorum.
Ali abi şöyle söyleyeyim sana. E,
Oha! Ömer dur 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 dur. Arka plana bak.
dördüncüye mi girdin?
Abi yok bir dakika lan. Ben tamamen bir Kore hayranıyım. Böyle mükemmel bir arka planın Türkiye'de gelmesini istiyorum ya. Abi köye bakar mısın ya? Bu ne? Belediye mi bu da? Abi belediye bakar mısınız? Kral içinde tamamen yapay kral gibi bir şey. Yapay zekalı kral.
Kostümlerine bakalım. Ya kostümle... Oo, kraliçeye bak. <laughs> Anana uğradığını.
Ali abi.
Ömer. Oğlum mükemmel lan. Biz boşu boşuna oyun oynuyormuşuz biliyor musun?
Vallahi işte ben de bunu gördükten sonra ben de aynısını söyledim.
Abi biz Türkiye'deki Clash of Clans'ı boşuna oynuyormuşuz arkadaşlar. Adamların şuraya verdiği emeğe bakar mısın? Şuraya yaptığı yatırıma bakar mısın abi?
Abi sana, sana en güzel köyü söyleyeyim. E, Global'de dördüncü kişiye girsene.
Buradan geri çıkalım.
yetmiş.
Abi ben şu an bunu oynadıktan sonra Türkiye'de oynamak istemem lan. Abi gerçekten var ya biz boşu boşuna oynuyormuşuz arkadaşlar. O kadar söyleyeyim size. Şuradan oyuncuları görebilecek miyim? Gördüm. Dördüncü mü dedin? yüz...
Evet abi, doksan dokuz yetmiş yedi kupa.
iki yüz kırk yedi yazan seviye olan değil mi?
Evet, direkt köye incele. Köye ziyaret et.
Abi adamın ko- bir dakika köye mi bak dedin? Kostümlere bakalım. Ulan burada da kral yok. Tamamen skinler yüklenmemiş herhalde arkadaşlar. Hemen bu şekilde bir ziyaret edelim. Allah'ım. Oğlum Ömer bu ne?
Arka plana baksana abi. Elinden ne kadar geldiyse uzaklaştır.
<laughs>
Elinden ne kadar geldiyse.
Nasıl lan?
Uzaklaştır. Ekranı uzaklaştır köyü.
Abi Ömer uzay mekiği lan.
Evet.
Bu ne lan?
Abi işte diyorum ya sana çok değişik. Bu arada bu arka planların da fiyatları sekiz yüz T L'ymiş.
Ömer bunları tıklıyorsun bak burada robotları falan animasyon gösteriyor.
Ona dikkat etmedim ben bu arada.
Kanka Ömer bak şey yapsana. Uzay mekiğinin baş kısmına gel, robotun üstüne tıkla. Bir animasyon çıkıyor oraya tıklayınca. Köyün içine gelelim. Bak şurada Çin'le alakalı arkadaşlar dekorlar var.
Aynen, daha yeni gördüm ben bunu bu arada. Fark etmemiş.
Abi. Oğlum Ömer. Bak şurada da varmış bu arada.
Ben <laughs> ben eğer burada mesela altın bilet ya da arka planı satın alabilsem burada devam edeceğim.
<laughs>
Öyle gözüküyor herhalde.
Abi. Lan biz oyunu boşuna oynuyoruz. Biz oyunu boşuna oynuyoruz. Adamların ya arkadaş belediye skinlerine kadar var. Lan adamların uzay mekiği yapmışlar, uzay mekiği. Vallahi var ya arkadaşlar dibim düştü. Çin serverının ilk bölümünü geride bırakacağım. İkinci bölümü merakla bekliyorum. Hepsini beraber incelemeye çalışacağız. Sizler de benimle beraber takip etmek için muhakkak kanala abone olduktan sonra like atmayı unutmayınız. Diğer bölümü ben de merakla bekliyorum. Abi acayip şeyler dönüyor ya. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bay bay.